Merhaba arkadaşlar, bugün Siren Kafa oyunu buldum. Onu yükledim. Çok korkuyorum arkadaşlar. Nasıl bir şey, yaşınızı girin diyor. Şuradan bir yaş seçelim mi beraber? Arkadaşlar hadi iki bin doğumluyum diyelim. Okey, oynayalım diyor. Tamam, kabul ediyorum. Tamam, kabul ettim. Arkadaşlar bölüm bir. Gerçekten çok korkuyorum. Aa, ne oluyor ya? Ne oluyor arkadaşlar? Arabayla gidiyorum. Hayır. Kaza yaptım. Arkadaşlar bu ne? Silah mı seçeceğim? Şunu seçiyorum. Arkadaşlar elimde bir silah var. Ve gidiyorum. Find the detail. Aha. Arkadaşlar bir şey geliyor. Vallahi bir şey geliyor arkadaşlar. Az önce bir ses var. Arkadaşlar. Arkadaşlar Allah aşkına şuna bakın. Arkadaşlar şuna bakın. O ne? Arkadaşlar. Şunu aldım. Arkadaşlar. Siren kafa geldi. Ne yapmalıyım? Ateş ediyorum siren kafaya. Aa. Kafasından vuruyorum. Kafadan kafadan vuruyorum siren kafayı. Şunun ayaklarına bakın, beni yakalamaya çalışıyor. Öldürdüm. Öldürdüm. Şuraya siren kafayı öldürdüm arkadaşlar. Gerçekten bir bakmak istiyorum siren kafaya. Aa, ne oldu? Nereye gitti? Arkadaşlar. Şunun sirenlerine bakın. Gördünüz mü? Resmen öldürdüm ya. Ama bir şey daha geliyor. Hayır, bu ne? Arkadaşlar bir daha geldi. Çok korktum. Aa, çok korktum. Gerçekten çok korktum. Hayır, gelme buraya. Onu da öldürdüm. Arkadaşlar şunun ellerine bakın. Gerçekten bunu da öldürdüm. Başka, başka var mı? Lütfen gelmesin artık. Artık korkuyorum ya. Beni bir yerlere gönderiyor. Koşmalıyım hemen. Bu ne? Can aldım. Şurada, şurada bir şey var. Bu ne? Bu ne böyle? Ne? Arkadaşlar korkuyorum. Yine mi yerlerden siren kafa geliyor? Artık bıktım siren kafalardan. Arkadaşlar tordan geliyor. Kaçmalıyım. Hayır. Koşuyorum şu anda. Siren kafadan korkuyorum arkadaşlar. Burada bir cam vardı, onu aldım. Arkadan sesi geliyor arkadaşlar. Arkamı dönüp baktım. Nerede lan bu? Nerede bu? Yok.
Arkadaşlar. Ne? Nerede? Şurada bir şey gösteriyor. Şu mu? Aldım. Tamam. Arkadaşlar geliyor. Geliyor arkadaşlar. Şuna bakın. Şunun ellerine bakın. Oğlum seni pislik. Oha, koşuyor beni görünce. Seni pis herif. Tam boynundan vuracağım arkadaşlar. Boynundan vuracağım. Bakın yıkılsın. Of. Siren kafayı çok kaliteli bir silahla öldürdüm arkadaşlar. Ne oluyor? Niye gidemiyorum? Yakaladın mı beni? Ne yaptın? Arkadaşlar orada bir şey var galiba. Bu ne? Aldım. Arkadaşlar bir tane daha geliyor. Vallahi bir tane daha geliyor arkadaşlar. Hemen şuraya doğru koşayım. Şöyle zıplayayım. Oh, arabayı çalıştırdım. Ve birinci bölümü arkadaşlar geçtim. Şimdi ikinci bölümü oynayayım. Gerçekten çok enteresandı. Oha arkadaşlar kocaman, şuna bak. Nesin oğlum sen? Arkadaşlar gizli kamera, gizli ista, polis istasyonundaki gizli silahı bul diyor bana. Gideyim de bulayım bari. Evet çıktım. Korkuyorum aniden şuradan bir yerden çıkmasın. Burada yok. İçeri mi gireceğim? Girdim. Evet orada ne var? Burada D J resmi var. Arkadaşlar nereye gidiyorum ya? Oyun bug'a giriyor anasını satayım. Aldım. E. Tamam. Şuralarda ne var? Oh tamam, bir şey yokmuş. Korktum. Ne, nereye gideceğim ya? Ha tamam. Nerede bu? Gidiyorum. Arkadaşlar yanlışlıkla bir siren kafa çıkmasın buralardan şimdi. Tamam. Buradan içeri mi gireceğim? Tamam. Oha ne oluyor lan? Buradan tekrar içeri bir yerlere bir yerlere gidiyorum ama yedi metre kaldı, aşağı in diyor bana. Oğlum ne? Ne? Merdivenlerden aşağı ineceğim. Tamam indim. Çok karanlık, korkuyorum arkadaşlar. Aldım. Ne var ya? Nereye git diyor anlamadım. Tamam. Geldim, evet. Ha şuraya. Bunu da aldım. Şimdi arkadaşlar buradan bir pislik çıkmasın ya. Korkuyorum vallahi. Evet geldim.
Bunu da aldım. Niye ileri git diyor bana. Bunu da aldım. Şimdi dışarı mı çık diyor. Hayır, telefonun da şarjı bitiyor arkadaşlar. Aha. Kimseye yakalanmadan geçtim. Evet arkadaşlar, bu bölümü de bitirdim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu bölümü, oyunu her gün oynayacağım arkadaşlar. Hadi bakalım, bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Gerçekten çok enteresanmış arkadaşlar. Oyun ve artık bitiriyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.